Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için yeni bir video ile geldim. Umarım beğenir izlersiniz. Güzel oyuncu Hande Erçel giderek zayıflıyor. Son dönemin parlayan yıldızlarından Hande Erçel değişimiyle de dikkat çekiyor. Kariyerin ilk yıllarında daha balık etli olan Hande Erçel adeta bir bir deri bir kemik kaldı. Hande Erçel sosyal medya hesabında yaptığı son paylaşımıyla hayranları korkuttu. Hande Erçel'in aşırı zayıf haline yorum yağdı. Peki Hande Erçel gerçekten zayıfladı mı yoksa fotoğraflarda Photoshop mu var? Hande Erçel'in eski halini bilen hayranları sana ne oldu demeden edemedi. İşte Hande Erçel'in değişimi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip izlemişsinizdir. Sizler için yeni bir video hazırlamaya gidiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın arkadaşlar. Hoşça kalın.